iki Ekim iki bin yirmi üç Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da Frankfurt polisinde yine bir aşırı sağ skandalı ortaya çıktı. Alman komedyen Böhmermann bazı polislerin kendi aralarında kurduğu bir WhatsApp grubunda yazdıklarını ifşa etti. yirmi Nisan Hitler'in doğum gününde iyi ki doğdun, doğum günün kutlu olsun mesajları atmışlar. Her kahraman maske takmaz yazan bir Hitler fotoğrafı paylaşılmış. Yahudilerle, mültecilerle, yabancılarla dalga geçen, çok komiksin, seni gaz odasına en son atacağım gibi ifadeler kullanılmış. Engelli çocuklarla, Akdeniz'de yaşamını yitiren mültecilerle de dalga geçmişler. Onlarca aşırı sağcı içerik paylaşılmış. Olay ortaya çıkınca savcılık aşırı sağcı, ırkçı, antisemitist içerikler nedeniyle iddianame hazırlıyor ve sonuç ne olmasını beklersiniz? Hepsinin işten atılmasını, değil mi? Mahkeme reddediyor, ceza vermiyor. Bu paylaşımların düşünce özgürlüğü kapsamında olduğuna, kısmen mizah amaçlı yapıldığına, kapalı grupta olduğu için de cezaya gerek olmadığına karar veriyor. Polis içerisinde bir disiplin soruşturması açılıyor. Oradan ne beklersiniz? Hiçbiri işten atılmıyor. Görevlerinden geçici olarak uzaklaştırılıyorlar. Kısmen maaşları azaltılıyor ve yıllardır bizim vergilerimizle maaş almaya devam ediyorlar. Hala bu iç soruşturma sürüyor. Savcılık bu ifadeleri aşırı sağcı, ırkçı, antisemitist buldu. Ancak mahkeme ceza vermedi. Bu içerikleri paylaşan polis memurlarının maaşlarını ödemeye devam ediyoruz. İnanılmaz bir skandal. Daha önce de Hitler fotoğrafı paylaşan birçok polise hiçbir şey olmamıştı. Çeşitli eyaletlerde zaten bundan cesaret alanlar var. Bu arada vergi beyanı yapmadıysanız kendi kendinize yapmanız için bugün son gündü. Devlete para lazım. Bu polislerin maaşları ödenmeye devam edecek. Bir olay olursa da bizi artık korurlar. Et kokarsa tuz var diye bir sözümüz var ama tuz kokmuş. Hafta sonu Ankara'da İçişleri Bakanlığı önünde bir terör saldırısı gerçekleşti. İki polis memuru yaralandı. Geçmiş olsun, Allah şifa versin. Almanya Dışişleri Bakanlığı Türkiye'ye yönelik seyahat uyarısını güncelledi. Türkiye'de büyük şehirlerde her an terör saldırısı olabilir. Türkiye'nin Suriye ve Irak'taki operasyonları nedeniyle terörist grupların saldırı düzenleme tehlikesi var dedi. Askeri olmayan hedefler de göz önüne alınmalı. Türkiye'nin her yerinde bir terör tehdidi olduğunu varsayabiliriz ifadelerini kullandı. Bu gibi uyarılar turizm için hiç iyi olmuyor. Başbakan Scholz, Almanya'ya gelmek isteyen düzensiz göçmen sayısı çok yüksek dedi. Ek sınır kontrolleri yapılacak. Polonya'daki vize usulsüzlüklerine dikkati çekti. Polonya sınırındaki kontroller de arttırılacak. C D U'nun seksen bir yaşındaki milletvekili Schäuble, sığınmacılara yapılan yardımların kısılmadığı müddetçe akının devam edeceğini dile getirdi. Avrupa'da eşit bir sosyal yardım miktarı belirlemeliyiz dedi.
Aşırı sağ açıklamalar kervanına Elon Musk da dahil oldu. Göçmenleri kurtaran sekiz Alman gemisini yayımladı. Alman kamuoyu bunun farkında mı diye sordu. Evet, farkındayız. Mültecilerin hayatını kurtaran Almanlarla da gurur duyuyoruz. Keşke vergilerimiz insanları kurtarmak için harcansa. Doktorlar Berlin'de eylemdeydi. Sağlık Bakanı bizi dinlemiyor, kızgınız dediler. Çalışma şartlarından şikayetçiler. iki bin yirmi üç Nobel Tıp Ödülü ise korona aşısının geliştirilmesine temel olan çalışmalara yaptığı katkılardan dolayı Katalin Kariko'ya verildi. BioNTech firmasında başkan yardımcısı olarak görev yapıyor. Hollanda'da aromalı elektrikli sigaraların satışı bu ay itibarıyla yasaklanıyor. Sadece tütün aroması içeren e-sigaralar satılabilecek. iki bin yirmi beş yılından itibaren bu ürünler süpermarketlerde ve diğer dükkanlarda da satılamayacak. Sadece özel tütün mağazalarında satılabilecek. Amsterdam Havalimanı çevresindeki üç bin eve gürültü tazminatı ödenecek. Aile başına bin sekiz yüz avro tazminat verilmesi planlanıyor. iki bin on yedi iki bin on dokuz yılları arasında bu bölgede ses limitinin aşıldığı belirtilmişti. iki bin yirmi beşten itibaren gece uçuşları da yasaklanacak. Avusturya'da dar gelirli ailelere yeni destek paketi açıklandı. Önümüzdeki yıldan itibaren çocuk başına ödenen ek destek miktarı yedi yüz avro olarak belirlendi. İşsizlik oranları da yüzde beş nokta dokuz Avusturya'da, geçen seneye göre burada da yaklaşık yüzde beş artış var. İngiltere Başbakanı Sunak, Ukrayna'ya savaşmak için tek bir İngiliz askeri göndermeyeceklerini söyledi. Zaten hep başkalarını savaştırır İngiltere. Çanakkale'de de Anzakları göndermişlerdi. Sömürgelerde ne kadar gariban var onları toplayıp yolladılar. Kurtuluş Savaşı kazanıldıktan sonra İngiltere geri adım atmamayı, işgale devam etmeyi istiyordu. Ancak sömürgeler asker göndermedi. Kamuoyu baskısı nedeniyle kendileri de veremediler ve geri çekilmek zorunda kaldılar. Bunun üzerine İngiliz Başbakanı istifa etti. Fransa'da her on iki dakikada bir çocuğun kaybolduğu açıklandı. Geçen sene kırk üç bin çocuk kaybolmuş, yüzde kırkı on beş yaşın altında. Çoğu aile baskısıyla evden kaçan gençlerden oluşuyor ancak kaçırılanlar da var. Aileler bu konuda çok dikkatli olmalı. Çocuklara asla baskı yapmamalıyız. Bir sorun olursa uzmanlardan destek istemeliyiz. Paris tahta kurularıyla mücadele ediyor. Bir televizyon sunucusu tahta kurularının göçmenler nedeniyle arttığını iddia etti. Hijyen kurallarına uymuyorlar dedi. Tamamen uydurma bir ifade. C D U lideri Merz de benzer saçmalıkta bir şey söylemişti. Mülteciler bedava diş yaptırıyor, bu yüzden Almanlar randevu alamıyorlar demişti. O da uydurmaydı. Belçika, Lüksemburg ve Hollanda kayıt dışı göç ve uyuşturucu ticaretine karşı işbirliğine gitti. Üç ülke birbirlerinin topraklarında takip, operasyon ve tutuklama yapabilecekler.
Belçika'da Flaman bölgesinde Katolik kilisesindeki çocuk istismarını ortaya çıkaran bir belgesel tartışılıyor. Çok sayıda kişi kiliseden istifa etmeye, ayrılmaya başladı. Başbakan De Croo, kiliseye suçunuzu samimi bir şekilde kabul edin çağrısında bulundu. Kiliselerin gelir kaynakları da araştırılacak. İsviçre'de de benzer bir skandal ortaya çıkmıştı. Burada da çok sayıda kişi kiliseden ayrılmaya başladı. Bir piskopos istifa etti. Bir rahip görevden alındı. Zürih Üniversitesi kilisede bugüne kadar bin iki cinsel istismar vakası tespit etmişti. Ancak belgelerin çoğu açıklanmadığı için bu rakamların gerçekte çok daha yüksek olduğu sanılıyor. Bern şehrinde ise altmış bin kişi iklim krizini protesto etmek için alanlardaydı. Ormanlar yanıyor, siyaset uyuyor. İklim bir banka olsaydı onu kurtarırdınız pankartları açıldı. Hakikaten öyle. İklim bir banka olsaydı onu çok uzun zaman önce kurtarırlardı. Çünkü bu sistem tefecilikten besleniyor. Tüm ülkeler faiz lobilerine yüz milyarlarca dolar para ödüyorlar. Bu parayla dünyadaki açlığa son verebilirsiniz ama kimsenin umrunda değil. Tüm yargılardan, ön kabullerden uzaklaşıp cebinizdeki paraya bakarsanız bu sistemin ne kadar saçma olduğunu görürsünüz. Çünkü ortada net, işe yarayan bir şey yok. Para sadece bir hikayedir, uydurmadır. Biz ona inandığımız sürece geçerlidir. Örneğin yarın fırına gittiniz ve bir ekmek aldınız. Karşılığında para verdiğinizde fırıncı bunu kabul ettiği kadar o para değerlidir. Yoksa o kağıt parçası hiçbir şey ifade etmez. Almanya'da Birinci Dünya Savaşı sonrası hiperenflasyon vardı. Aylık enflasyon şimdi yüzde dört buçuk şikayet ediyoruz. yüzde üç milyon iki yüz elli bindi. Para yakmak odun almaktan daha ucuza geliyordu. bin dokuz yüz yirmi üçte bir dolar dört milyar iki yüz milyon Alman markıydı. Yani her Alman milyarderdi. Ta ki paradan on iki sıfır atılana kadar. Şimdi avro dolardan daha değerli. Ne değişti? Ortada aynı devlet, aynı kağıt, değişen sadece devlete duyulan güven. Biz insanlar paralara, altınlara, devletlere değil de insanlığa, insana, sevgiye güvenmeliyiz. O zaman bu dünya kurtulacak. Milyonlarca dolar biriktirebilirsin. Onlarca evin olabilir. Yarın başına bir kaza gelir, ölürsün. Dünyevi şeyler için üzülmeye değmez. Zaten kaderden kaçış da yok. Nerede olsa gelip bulur insanı. Bununla ilgili Mesnevi'de güzel bir hikaye var. Saf bir kişi koşarak Hazreti Süleyman'ın yanına gitmiş. Azrail bana öyle öfkeli, öyle kin güder baktı ki rüzgara emret de demiş, beni Hindistan'a götürsün. Ben belki orada canımı kurtarırım. Hazreti Süleyman rüzgara emretmiş. Adam denizlerin üstünden uçup Hindistan'a kadar gitmiş. Ertesi gün divan kurulunca Azrail'e senin korkundan bana gelip sığınan o adama niçin öyle öfkeli baktın diye sormuş. Azrail de ben ona öfkeli bakmadım demiş. Ben onu burada görmeme şaşırıp baktım. Çünkü Allah bana onun canını bugün Hindistan'da al diye buyurmuştu. Mevlana bu hikayeyi anlatıyor, sonra ekliyor. Kimden kaçıyoruz? Kendimizden mi? Ne de olmayacak şey. Hoşça kalın.